Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi'nden Merve Pala. Bugün Srher Hocam ve Gökhan Hocam'la birlikte kırık çıkık ve burkulmaları konuşacağız. Eğitim ortamında sık gerçekleşiyor.
Evet.
Ama öncelikle eğitim ortamından önce kırık, çıkık ve burkulmalar nedir? Ayrı ayrı tanımlayabilir miyiz? Nasıl tanımlarız? Bunları konuşmak istiyorum hocam.
Kırık iskelet sisteminin parçalanması, yani iskelet sistemindeki yüzeyindeki bozukluktan meydana gelen durumdur. Tabii bunun gruplandırılması vardır. İki gruptur. Açık ve kapalı kırık olarak. Kapalı kırık çok hayati bir risk oluşturmayabilir ama açık kırık dediğimiz olay deriden dışarı çıkmış kemik parçası durumuna biz açık kırık deriz ve kemik kırıldığında jilet gibi keskin hale gelir. Açık kırıklarda doku ve organlar daha fazla zarar görürken kapalı kırıkta da yine doku ve organlar zarar görür ama açık kırığa nazaran daha az zarar görür.
Peki çıkık hakkında bahsedelim birazcık daha.
Çıkık da kemiklerin eklem yüzeyinden tamamıyla ayrılması olayıdır. Eğer böyle bir olay varsa kişi eklemini kullandığı gibi kullanamaz. Omuz çıkığından örnek verecek olursak omzunu bu şekilde kaldıramaz. Bulunduğu yerde kalır. Yani hangi pozisyonda kaldıysa çıkık da o pozisyonda kalır. Kişi eklemini, uzvunu efektif kullanamaz.
Ve halk tarafından bilinen yanlışlardan biridir. İşte çıkan eklemi, kemiği yerine oturtmaya çalışırlar. Fakat bu kesinlikle yanlıştır.
Çok yanlıştır.
Çünkü komşu bağ doku ve sinirleri kesip harabiyete sebebiyet verebilir. Yanlış yerleştirildiğinde keza tekrar kaynatılması gerekmekte. O yüzden hani kesinlikle doku zarar göreceği için bulunduğu yerde hareket ettirmeden sabitlenmesi gerekmektedir.
Yani acil serviste acile gittiğinde o tutturulan çıkık tekrar çıkarılıp doktor tarafından tekrar tutturulur.
Böylelikle çocuğun, kişinin de canı yanmış olacaktır. Ve hani bilinçaltında da tabii ki çocuk etkilenmiş olacaktır. O yüzden bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Anladım.
Burkulma da eklem yüzeylerinin geçici olarak ayrılıp yerine yerleşmesidir. Genel anlamda üçünde de gördüğümüz belirti bulgular dokunduğunda hassasiyet, ağrı, şişlik, kızarıklık, morluk.
Şişlik, kızarıklık.
Çünkü oradaki çıkık, burkulma ve kırılma oradaki dolaşımı etkileyecektir. Oradaki işleyişi etkileyeceği içinse o etkilenmelerin sonucunda da biz bunları gözlemleriz.
Çok teşekkür ederim hocam. Peki eğitim ortamlarında çok sık rastlanan kırık, çıkık ve burkulma olayları nelerdir?
Hı hı.
Bunlara neden olaylar nelerdir? Bizimle gözlemlerinizi ya da deneyimlerinizi paylaşır mısınız?
Ya ben şöyle örnek vermek istiyorum. Kendi kardeşimin başına gelen bir şey. Çocukken salıncakta sallanırken düşüyor. Fakat annemin de kızacağını düşüncesiyle bunu bize haber vermiyor. Fakat ertesi günü biz bunu fark ettiğimizde kolunu hareket ettiremiyor ve kolu şu şekilde kalmış. Yani hareketle beraber ağrısı arttığı için ve kırık olduğu için tam anlamıyla hareket ettiremiyor. Şişlik, morarma, kızarıklık ve dokunmayla beraber hassasiyet ağrısı olmuştu. Bunu fark ettiğimizde ve hastaneye götürdüğümüzde röntgende tabii ki tespit edildiği için kırık olduğunu gözlemlemiştik. Hani maksimum tabii ki çocuğun dayanıklılığına bağlı olarak da bu belki bir saat, belki 2 saat, belki bir gün sonra bile kırık olduğu, kırıldıysa şayet tespit edilebiliyor.
Ben de geçmiş dönemlerdeki iş deneyimlerimde ortopedi servisinde alçı işiyle uğraşıyordum. Çocukların çoğunluğu düşme, çarpma, itişme, kakışma sonucu kovalamaca, aynen o gibi nedenlerden dolayı hep öyle vakalar gelirdi.
Evet. Kovalamacı oynarken genellikle. Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Peki özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilerimizde kırık, çıkık ve burkulmalar daha riskli hale gelebiliyorlar mı? Bunu merak ediyorum. Farklı çünkü rahatsızlıklar da eşlik ediyor yetersizlik durumlarına.
Hı hı.
Bu konuda neler söyleyebiliriz?
Şimdi şöyle, bazı özel eğitimli arkadaşlarımız kendilerini çok iyi ifade ederken bazıları kendilerini çok iyi ifade edemiyor.
Evet.
Sınıf ortamında, ev ortamında veya başka bir ortamda örnek verecek olursak çocuğumuz düştü. Düştü, sert bir düşüştü. Onu da gözlemledik.
Evet.
Yani sert veya yumuşak fark etmez aslında. Bunu gözlemledik. Eğer çocuğumuzun profilini biliyorsak, paylaşamayacağını, işte derdini anlatamayacağını biliyorsak 2-3 gün boyunca en az çocuğumuzu gözlemlemek gerekir.
Hı hı. Ve çocuğun vücut muayenesini de yapmak gerekiyor böyle bir düşme anında. Hani ben iyiyim deyip belki çocuk geçiştirebilir kendince, iyi olduğunu düşünebilir o an olayın sıcaklığıyla. Fakat bir anne, bir öğretmen, artık kim bakıyorsa çocuğa, kesinlikle çocuğa vücut muayenesi yapılması gerekiyor. Zaten çocuğa temas ettiğimizde dokunmayla beraber ağrısı artacağı için kırık, çıkık ve burkulma durumu da tespit edilecektir.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Bir diğer sorum da <clears throat> burkulma veya kırık şüphesi olan bir çocukla karşılaşıldığında öğretmenlerin yapması gereken ilk müdahale ne olmalı, nedir?
Hı hı.
Kırık, çıkık ve burkulmalarda müdahaleler birbirinden farklılık gösterir.
Eğer kırık şüphesi varsa etrafında bulunduğu sert malzeme, örnek verecek olursak tahta parçası, kitap, kalın karton gibi malzemeleri kullanabilir.
Tahta parçası, kitap.
Mesela önümüzde böyle bir örnek var. Ön kol kırığı var diyelim çocukta. Kitabı bu şekilde çocuğun koluna sararak, sabitleyerek ve bağlayarak çocuğumuza ilk yardım müdahalesi yapabiliriz. Çocuğum çok hareketli olacağı için üçgen sargı bezleri, normal bildiğimiz evde kullandığımız annelerimizin yazması. Üçgen sargı beziyle vücuda sabitlenir ve çocuğum eğer harekette devam ediyorsa kırık olan, yani sabitlenmiş kol çocuğun vücuduna da sabitlenir.
Evet.
Aslında bakıldığında insan vücudu kendi sabitleyicisidir. Sağ kolda bir kırık varsa ben bunu bu şekilde vücuduma sabitleyebilirim. Mesela sağ bacağımda bir kırık varsa sol bacağımı yine sağlam olan bacağımla sabitleyerek o bacağın hareketini kısıtlamış olurum.
Evet. Böylelikle sağlık kuruluşuna daha sağlıklı bir şekilde sevk edilmiş olması da sağlanır.
Evet, çıkıklarda hocam.
Çıkıklar konusuna geldiğimizde ise kesinlikle az önce de bahsettiğimiz gibi çıkan eklem, kemik yerine oturtulmaması gerekiyor. Çünkü ileri geri hareket yapacağı için çıkan eklemi oturtmaya çalışırken bağ doku, sinir dokusuna zarar verecektir. Aslında çok basit bir işlemken ameliyatlık bir duruma kadar gidebiliyor. O yüzden hani bu noktada kesinlikle fark edildiği anda çıkan eklem yerine oturtulmamalıdır. Bulunan elimizdeki imkanlarla, malzemelerle desteklenerek hastaneye sevki sağlanması gerekmekte.
Burkulmada ise orada yoğun bir ağrı, yine diğerlerinde olduğu gibi şişlik gözlemlenecektir.
Şişlik.
Onda da elastik bir bandajla ağrının azaltılması, şişliğin çok fazla şişmemesi için elastik bandaj yöntemi uygulanır ve üstüne de buz uygulaması yapılır.
Evet, soğuk uygulama yapılırken de buzu direkt değil de bir beze sararaktan da yapmak iyi olacaktır. Çünkü böylelikle direkt buzu koyduğumuzda soğuk yanması olacağı için cilde tahriş olacaktır çocuğun. Canının yanmasına sebebiyet verecektir ve o buzdan her zaman o soğuktan çocuk korkacaktır ve bilinçaltına yerleşecektir. Bu sebeple soğuk uygulama yaparken de bir beze sararaktan yapmak her zaman daha sağlıklı olacaktır.
Hiç bunları bilmiyorsak bile üçünde de, yani kırık, çıkık, burkulmada da yapmamız tek şey hiçbiri hareket ettirilmez.
Hareket etmemek. Hı hı.
Bilmiyorsak bile uygulamayı hareket ettirmemek bile ilk yardıma girer.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Cevaplarınızı ve bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hı hı.